Ormanın derinliklerinde çok güçlü bir kral yaşarmış. O kral maymunmuş. Çok zekiymiş, çok hızlıymış. Orman evini çok severmiş. Aynı ormanda kocaman bir fil de yaşarmış. O güçlüymüş, o bilgeymiş. Diğer hayvanlar ona asgari koruyucu dermiş. Asgari ve kral maymun çok farklıymışlar. Ama ikisi de ormanlarını çok severmiş. Onu güvende tutarlarmış, huzurlu tutarlarmış. Ta ki bir gün her şey değişene kadar. Orman çok güzel bir yermiş. Uzun ağaçlar gökyüzüne uzanırmış. Sarmaşıklar salıncak gibi sallanırmış. Rengarenk çiçekler her yerde açarmış. Ormanın içinden nehirler akarmış. Güneş ışığında parlalarlarmış. Serin sularda balıklar yüzermiş. Maymunlar nehir kıyısında su içermiş. Hava seslerle doluymuş. Kuşlar güzel şarkılar söylermiş. Böcekler yaprakların arasında vızıldarmış. Maymunlar birbirleriyle sohbet edermiş. Burası Kral Maymun ve Asgari'nin krallığıymış. Huzur dolu bir yermiş, harikalar dolu bir yermiş. Bir gün ormana korkunç bir fırtına gelmiş. Rüzgar ulumuş, yağmur yağmış, hayvanlar çok korkmuş. Fırtına bittiğinde orman darmadağın olmuş. Nehir taşmış, maymunların evi yıkılmış. Kral maymun çok sinirlenmiş. Fırtınayı Asgari'nin yaptığını düşünmüş. Asgari ile kavga etmek istemiş. Asgari çok üzülmüş. Fırtınayı o yapmamış ki. Maymunlara yardım etmek istemiş. Ama kral maymun onu dinlememiş. İki orman kralı kavga etmeye hazırlanmış. Kral maymun çok hızlıymış. Zıplayıp sallanmış, asgariye meyve fırlatmış. Ama asgari çok güçlüymüş. Meyveleri dişleriyle engellemiş. Kavga uzun sürmüş. İkisi de kazanamamış. Sonunda ikisi de yere düşmüş. Yorgun, yaralı. Tam o sırada güneş açmış. Gökyüzünde güzel bir gökkuşağı belirmiş. Kral maymun bir su birikintisinde yansımasını görmüş. Kendine komik görünmüş. Asgari de görmüş. Gülmeye başlamış. Kral maymun da gülmeye başlamış. Kavga bitmiş. O gün değerli bir ders almışlar. Öfke çözüm değilmiş. Birlikte çalışmakmış.